Merhaba arkadaşlar. Don't Starve serimizin ilk bölümü. Karakterimi seçelim. Tabii ben önceden oynamıştım. Açmıştım. En son şu oduncuya kadar açmıştım. Onun dışında zaten diğerleri bir boka yaramıyor gibi. En iyisi bu zaten. Benim bildiğim. Ya en iyisi olarak adlandırmayalım da. Hepsinin görevi farklı. Mesela bu sakal bırakıyordu galiba. Habire neydi? Heykel yapıyorsunuz, ölmüyorsunuz. Hani sakal sağlıyor habire. Sakalı uzuyor. Gece ateş yakıyor. Ateşten falan etkilenmiyor. Bu çok acıkıyor ama e, yemek yedirirseniz hani onun bir şeyi var, aralığı var. Çok vuruyor ve canı çok. üç yüz canı falan oluyor. Bunu ben anlamadım. Çiçek falan ekiyorsunuz yere. Şey geliyor. Geceleri kız kardeşimine geliyormuş. Bayağı o da bayağı vuruyor. Ama sadece geceleri işe yarıyor. Robot. Robot aslında en iyisi. Ama o da şey e, neydi? Ha, Gears. Gears toplayıp e, özelliklerini yükseltmek lazım. O da bayağı can sıkıcı bir şey yani, hiç uğraşılmaz. Bunda da galiba e, bilim şeyleri otomatik açık oluyor. Bu da odun kesiyor, hızlı kesiyor ve baltası var. Kunduza dönüşüyor bir de. Ama dediğim gibi bu daha iyi benim için. Hani yemek ver, sonra gir olaylara, tamam. Böyle karakterleri de tanıtmış oldum. Şunları bilmiyorum. Bunlar daha açılmadı. Neyse, başlattım. Dünyaya hazırlasın. Bu arada oyunu bilmeyenler için anlatayım. Ee, bir tane piç sizi dünyaya atıyor. Kısacası ne halin varsa gör diyor. Ona ulaşmaya çalışıyorsunuz. Kapılar falan var. Onu hepsi oyun başlasın anlatacağım tabii hani ilerleyen zamanda. Yani kısacası dünyaya yolluyor sizi biri. Şu kişi. Sonra hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. İlk çalı çırpı toplayın. Önemli. Çakmak taşı bulmamız lazım.
Ya bu karakterde en önemli şey yemek. Yemek bulursanız saldırın bu yani direkt alın ve yemekleri pişirmeden de yemeyin. Havuç bayağı iyi şey can dol şey can diyorum. Açlık dolduruyor. Yalnız çakıl taşı mıdır, çakmak taşı mıdır? Ondan bulmak lazım. Bir tane bile olsa yeter ya şu an. Hah, evet. Hemen bir ağaca girmek istiyorum. Şu büyük olsa da. Hah. Kara, yani şurada saat var. Ve karanlıkta ölüyorsunuz. Yani hiç oynamayanlar için söyleyeyim. Karanlıkta kalmamanız lazım. Yoksa ölürsünüz. Zaman dilimi var sağ yukarıda işte. Şu sarı sabah, akşam bir de gece var. Mavi gördüğünüz gibi. Şurada böğürtlen var, onu alacağım. Bura böyle ayrı bir yer gibi olmuş. Kırmızı arılar niye çıkmış ki? Ha, bunu öldürmeyeyim. Durun tamam, <laughs> sakin olun. Ben sizdenim tamam. Oradan da geliyor, her yerden geliyorlar. Şu çakıl taşını alayım gideceğim tamam. Bakayım saldırıyorlar mı? Yok. İyi, ateş yakabiliyoruz. Ha bu arada şu böyle kaldırım şeklinde yerleri takip ederseniz e, sizi şeye götürür. Domuz evleri vardır. İşte orada böyle böğürtlen falan saman falan oluyor. Hani oradan da geçiminizi sağlayabilirsiniz. Ya gel tamam. Gel.
Ben şurada domuz gördüm, bir dakika. E, tek başına ev yok. Tek başına bir tane ev. Neyse, şu yolu takip edecektik. Ha, Chester. Böyle yolda yürürken genelde zaten şu dediğim kaldırım şeklinde. Mesela bir sürü kaldırım şekli var ve siyah şekilde de var. Onda çıkmıyor da genelde. Bu böyle bu tarz kaldırım şekilde bir tane kemik bulacaksınız göz şeklinde. Bunu alacaksınız. Biraz bekleyin. Yaveriniz geliyor. Böyle bir şey. Adı Chester, açıyorsunuz. Ayaklı şey. Ayaklı sandık bildiğimiz. İçine bir şeyleri koyabiliyorsunuz. Bunu oyun başı bulmamız iyi oldu. Niye diyeceksiniz? Şimdi belli bir yerimiz olmayacak. Hani evimiz olmayacak. Barındığımız bir yer olmayacak. Bize envanter lazım geniş. Şöyle göstereyim. Bu ilk haritayı açmamız lazım. Bayağı zaten güzel bir yerde doğmuşuz. Şuradan arılar, şurada galiba domuzlar var. Burada da kayalar falan var galiba. Oyunu ben çok önceden oynamıştım. Bayağı bir. Hatta hala kayıtlı galiba ama hani şimdi ondan da başlamak saçma olurdu. Havuçları toplamayın pek. Niye diyeceksiniz? Havuçlar bir daha çıkmıyor hani. Sonuçta dünyada hani şeyler kısıtlı şeyler hani bunun samanlar falan yenileniyor ama e, şeyler çıkmıyor, havuçlar çıkmıyor. Tarla yapmanız lazım. Bunları bırakın, kışın belki ihtiyacınız olur. Siyah kaldırım dediğim yer de burası, şu siyah şerit. Bunların üzerinde hızlı yürürsünüz. Bu kaldırım gibi olan şeylerin. Bu kaldırım şeklinde de domuz evlerine ulaşıyorsunuz. Bakayım aynen. Bakın domuz evi. Hatta şurada gördüğünüz gibi. Bunları mesela hiç ellemeyin. Kışın acıkırsanız toplarsınız. Ama bura bayağı saçma bir yermiş. Yani hiç şunu alayım bari. Akşam oluyor.
Hı. Akşam tabii yemek pişirin. Şu envanteri düzenleyelim. Burası yemek bölümü olsun. Ha, acıkınca gördüğünüz gibi tipi değişti hemen. Gücü düştü. Şu an mesela çok az vuruyor. Şu an normal vuruyor. Bunun bir üst versiyonu var bir de. Şunları pişirelim. Tek yemek bu şekilde yapılmıyor tabii. Hani tencere falan da yapıp bir anda karın doyuran şeyler de var. Yahni gibi. Yani ne bileyim, köfte yapıyorsunuz. Mesela gördüğünüz çok az veriyor şu an. O kadar topladık. Bunu yükseltmeyin yoksa canınız da yükselir. Koşarken falan bir anda durduruyor sizi. Hani savaşa girmedikçe bunu yükseltmeyin. Şu açlığınızı yüz doksan iki yüzde kalsın. Şu mantarı almaya gerek yok. Mantarları yemeyin. Ee, yeşil mantar yiyebilirsiniz. O akıl sağlığını arttırıyor. Bir canınızı kaybettiriyor ama geri kalan mantarları e, tencerede pişirin ki zararları kayboluyor. Ama yeşil mantarı dediğim gibi çok sıkıntı olursa akıl sağlığı var bir de. Ona düşmemesi gerek. Aa, kötü çiçek var. Hmm. Bura pek hoş bir yer değil ya. Aynen, buralar pek hayırlı bir yerlere benzemiyor. Burada bizi öldürürler yani. Dediğim gibi oyun başı yani biraz sıkıcı tabii. Aslında en zevkli bulduğum yer orası ama hani izleyen sıkılabilir. Sonuçta haritayı açmak abi. Ben buradan gideceğim ya. Sıkıntı burası. Şuradan geliriz, şuraya gideriz. Aynen. Tamamdır ya.
Bir de o dediğim kaldırımların e, bir üstünde bir aşağısında domuz evi olur. Şimdi biz üstündeydik. Üstündeki domuz evine denk geldik. Yani şu taraf. Bir de bu yolu takip ederseniz bakın. Bir de buralarda vardır. Bir tanesinde domuz kral oluyor ve mezardan çıkan eşyaları ona verirseniz de altın veriyor. Her dünyada olmuyor yalnız. Hani umarım vardır. Ben buna vurmayacağım ya. Baba vurma. Bu oyunda da enerji can doldurmak bayağı sıkıntı. Ya tencereniz varsa sıkıntı yok. Şimdi tencereyi baksanız daha bilim makinesi yapmak lazım, altın lazım. Bir de böyle sarımsı bir biyom var. Orayı bulsanız bayağı iyi çünkü saman, en çok saman orada oluyor, onu gösteririm zaten. Oraya gidin bir altmış yetmiş tane toplarsınız daha şu samanlardan. Dal toplamak şey de basit de şey çıkmıyor. Saman pek çıkmıyor. Hah, dediğim yer burasıydı işte. Ee, yani çöl değil de nasıl ne, ne denirdi buraya? Savana mı deniyordu bilmiyorum da. Ya bufalaların olduğu yer kısacası işte. Çöl gibi. Farkındaysanız burada hep daha çok saman çünkü samanlık bölge. Buranın yakınına ev yaparsanız daha rahat olur sizin için. Şimdi diğer domuz evini bulmaya çalışıyorum ben. Ha, portal parçası bulduk. Kötü çiçeklerin yanında durursanız akıl sağlığınız düşer. Haberiniz olsun. Yani ortasında beklerseniz birkaç saniye sonra kafayı yersiniz zaten.
Ha bakın yeşil mantar. Ondan bir tane yeriz şimdi, bir şey olmaz. Oho bayağı uzunmuş ha. Galiba geldik. Bakayım. Of bura bayağı bereketli yalnız. Ee domuz. Domuzlar yok. Hah tamamdır. Heyecanlandım bir anda, domuz yok. Tamam varmış, tamam sakin. Yalnız bura bir garip ya. Hiç öyle umduğum bir yer olmadı. Bir tane mi var koskoca yerde şimdi? İki. Başka da yok. Bu mu yani? Yazık. Neyse böğürtlen falan var. Saman da varmış, iyi. Ha, şurada da var. Orası mı acaba? Yok, domuz kral olması lazım. Dediğim gibi az önce de demiştim, her şeyde olmuyor. Her haritada olmuyor. Olsaydı mezar kazıp içinden saçma sapan şeyler çıkıyor. Onlarla bayağı bir altın veriyor. Oyun bug'ta mı kalmış? Her yerde havuç var. Bir de hindiler var. Kestim. Şimdi pişirdik. yüz doksan iki, yüz yetmiş beş. Bir gitti, on geldi. on beş geldi. Of. Yağmur yağınca ateş daha hızlı sönüyor tabii.
Şunu da tamamdır. Bayağı bir yer açıldı. Şunları da pişirir. Şimdi odun keseceğiz biraz. Sonra taş görürsek taş da şey yapalım. Ha, buradalarmış. De çok saçma yerleşmişsiniz be. Çok gereksiz yerleşmişler. Hani şuraya yerleşmişler. Bura daha iyi kalıyor yani. Neredeydi onlar? Şura. Zaten oyun ilerlesin onları kırıp aşağı taşıyacağım. İki domuz evinden, yani iki domuz evini kırıp bir tanesinden şey yapabiliyorsunuz. Bir tane domuz evi yapabiliyorsunuz. Sanırım harbiden bok gibi bir dünyaya denk geldik. Şöyle deniz tarafı tarafından gidiyorum ki açayım. Kayamaya görürsek de keseriz. Ya vurma işte ya. Mezar var. Mezar dediğim işte bunlar. Bunları kazarsanız iyi şeyler çıkabiliyor. Ha, şuna girelim. Nereye atıyormuş bir dakika. Şu ağız gibi olan şeyleri atlarsanız ışınlıyor sizi bir yere. Oha, nereye gittik? Oha. Başka bir domuz köyüne geldik galiba. Siz de saldırıyorsunuz yani. Ben mi saldırıyorum? Aa, deniz ayısı mı ne bu? Walrus. Yalnız biz buraya geldik de oraya nasıl geri döneceğiz?
Ha tamam tamam tamam. Bu güzel oldu. İki tip kaya şekli var. Biri böyle bildiğimiz dümdüz kaya. Hani grimsi. Bir de az önceki gibi var. Onlardan altın çıkar işte. Arasında böyle sarı çizgiler olursa altın çıkan şeyindendir, taştandır. Yani harbiden çok saçma bir dünyaya gelmişiz. Hayır, şu kuru kafalardan da bulmadık. Yerde yatan <clears throat> insan ölüleri falan olur. Eşyaları olur bir de onların. Bazen iyi şeyler denk geliyor. O, oo, bura bayağı tehlikeli. Şu arı kovanlarına yaklaşmayın. Yani göstermek istemiyorum da hani Allah. Tamam tamam tamam. Öldük galiba ya. Gelmeyin. <laughs> Chester'a saldırmıyorlar. Allah- İyi ki tamam. Tamam, sıkıntı yok. İşte o o tip arı kovanları saldırgan oluyor. Onu kesince galiba iyi bir şey çıkıyor diye tahmin ediyorum. Ama kesmek zor. Geber. Çiçek toplarsanız beş akıl sağlığı geliyor. Bir tane de can geliyor yerseniz. Hani o şekilde de. Aa, kapıyı bulduk. Bakayım, tamam, iyi. Şu karşıya nasıl geçeceğiz? Kaldık mı burada? Bir tane altınımız var. Odun lazım. Dur. O odun kesmeyi unuttuk. Tamam.
Tamam, şu odunları da keselim. Gel gel gel. Chester'a vurma, ağzını bunu dağıtırım, gel buraya. Delikanlı ol, bana vur. Allah tamam. Gel kazmayla gel. Tamam. Şimdi dediğim gibi diğer bölümde e, bilim makinesini yapacağız. Oradan falan çanta yapacağız, gideceğiz. Sonra güzel bir yere yerleşeceğiz. Biraz açtık haritayı. Aşağı ışınlandık şuradan. O biraz saçma oldu. Karşıya geçeceğim ama ben. Sıkıntı yok. Şöyle bir balta yapalım. Akşam ol şey gece olsun da öyle bir bitireyim. Odun keseyim biraz. Diğer bölüme artık kaldı. Diğer bölümde bilim makinesini yapıp çanta yapıp kürek de, aynen küreği de o şekilde açacağız. Mezar kazıp eee Gears bulup şey yapacağız. Eee, neydi ya? Buzdolabı. Baya bir şey yapacağız yani. Onu bunu açmak önemli. Hemen yakayım.